Cenab-ı Hak kimseye böyle acı tattırmasın inşallah. Yani çoluk çocuğun emeğidir, zayiattir. Bunlar ölmüş bir şekilde, yaralı bir şekilde yatıyor hepsi de. Allahu Teala kimseye böyle acı tattırmasın inşallah. Gedikli Mahallesi'nde akşam saatlerinde beshaneme giren canavar 8 tane kuzuma telef etmiştir. 8 adet kuzu akşam saatlerindeki dama giren canavar denen bir yaratık yüzünden şu anda telef. Bu devletimiz bu canavarları, domuzları bitirmesi için, efendime söyleyeyim, dağlara bıraktılar. Bu dağlara bırakmış oldukları canavarlar şu anda vatandaşın ağılını saldırmaktadır. Buna bir an önce sayın devletimiz bir çözüm bulması gerekmektedir. Bu benim mahallemde üçüncü olay. İki tane olay bundan önce gerçekleşti. Bugün akşam da bizim beshanemize gelmiştir. Buna ne yapılması gerekiyorsa yetkili ve etkili kişilerden bir an önce çözüm bulunması gerekmektedir. Yoksa bu mahluk bu memlekette küçükbaş hayvan koymaz. O zamana kadar bir an önce çaresinin bakılmasını lütfen rica ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımız teleftir. Dördü ölü, dördü boğazına yaralı. Bunlar kesilecek zaten. Hepsi de çöp. Allah-u Teala kimseye böyle bir dert vermesin. Bu çoluk çocuğun hakkı, emeğidir. O yüzden bir an önce buna devletimizden çözüm bulunmasını istiyoruz. Hayvanlarımız işte gördüğünüz gibi maalesef hepsi de telef, ölmüş. Yani bu bir arkadaşlar inşallah gel. Bunlar çöp oldu artık. Yapacak bir şey yok. Keşke de olmasaydı ama yaşandı, oldu maalesef.